Nasılsın canım, iyi misin? Merhabalar, iyi misiniz? Nereye gidiyorsunuz? İstanbul'a. Buralısınız. Ee, çalışmaya mı gidiyorsunuz? Ee, mevsimlik değil herhalde artık. Temelli mi gidiyorsunuz?
Yok, temelli değil, döneceğiz zaten.
Döneceksiniz. Kolay gelsin. İyi yolculuklar diliyoruz. Evet arkadaşlar şey, merhabalar, merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba efendim, nasılsınız? Merhaba hanımefendi, nasılsınız? Nereye gidiyorsunuz? İzmir. Niye gidiyorsun? Ben Öztürk Yılmaz, Yenilik Partisi Başkanı. Yenilik Partisi Başkanı. Ben Öztürk. Yenilik Partisi Başkanı. Evet, evet. Bir, sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Hayırlı olsun.
İyi yolculuklar. Sağ olun, teşekkür ediyorum. Ee, şey yaparsanız önden, önde, ön, önde, önde. Yani, e,
Vekilim hoş geldiniz.
merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz?
Yılmaz Beli Van Kalesi Turizm, nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
İyisiniz.
Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Merhabalar, iyi misiniz?
Durumunuz iyidir. Aynı zamanda Karsların yegeniyim.
<laughs> Oh, merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sizler de iyisiniz.
Hangi turizm sahibisiniz?
Van Kalesi Turizm.
Van Kalesi. Nasıl? Çok mu seyahat var?
Valla gidişleri şu an doluluk oranı yüzde doksan dokuzlardadır. Gelişler yüzde elli civarı.
Yani doksan dokuz kişi götürüyor, elli kişi getiriyor.
Yok yok, yani yüzde doksan dokuz, yüzde yüz diyelim.
Yüzde yüz yüz kişi götürüyor, elli kişi geri getiriyor.
Van'dan, Van'dan batıya elli kişi geri getiriyor.
Eyvah, Van'dan göç baş. Merhabalar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba, nasılsın başkanım?
Sağ olun.
İyisiniz. Ha.
Evet.
Hacı Şaban Bey, o bizi davet etti kendileri sağ olsun, hep beraberiz.
Evet, evet, evet. Sağ, sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ha.
Evet, bir dolaşalım şöyle bir.
Buyurun.
Evet, evet.
Çok teşekkürler, bol işler.
Buyurun.
Selam aleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar, hoş bulduk, iyi misiniz? Sağ olun, var olun, çok teşekkür. Bugün kongremiz var. Saat ikide. Selam aleyküm, nasılsınız? Hoş bulduk, iyi misiniz değerli abim? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Selam aleyküm. Aleyküm. Selam aleyküm, kolay gelsin. İyi yolculuklar. Sağ olun, teşekkürler. Merhabalar arkadaşlar. Selam aleyküm, kolay gelsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Van yolu değil mi? Van yolu. O da Van şirketi başkanım.
Zaten ikinci firma sahibimiz.
Ha, firma patron. <laughs>
Hocamızdır bir fotoğraf.
Gel. <laughs>
Aslında şey, Hacı valla otobüsün önünde çekecek.
Millet seviyor bizi valla.
Yusuf Bey özür dilerim.
Van'da ha kim? Ha? Gel. Oo tamam valla Van.
Bizim firmamız Hacı ya.
Dur ha şöyle yapalım.
Yeni enerjilere ihtiyacımız var.
Bu, ha.
Yenilenmeye ihtiyacımız var. Yenilenmeye ihtiyaç var diyor.
Evet.
Evet evet.
Gel gel. Dur sana şöyle sarılayım ya.
Evet evet.
İnşallah değiştireceğiz.
Sıcakkanlı adam.
Değiştireceğiz hep beraber değiştireceğiz.
Evet. Ha.
Başkanım da yalnız Van Kalesi'ne.
Van Kalesi mi görünsün? Başkanım buyur. Gel gel. İl başkanımızı tanıştırayım size. Ali Bey il başkanımız.
Ben de
Yenilik Parti bizi.
Hacı Şaban.
Evet.
Gelince gelin kadınlar çok olsun.
Evet gelin.
Kadınlar çok olsun. Ve sadece gel hanımlar olmasın artık.
<laughs>
Sen ne diyorsun Osman Başkanım?
Evet.
Üstüme teşekkür ederim.
Valla sağ ol canım benim.
Sizi seviyoruz sürekli. Programlarınızı izliyoruz.
Sağ olasın. Bu akşam da saat dokuzda C N N'de programa katılacağım. Kongreyi yapıp akşam zamanınız olursa izlersiniz. Gündeme ilişkin değerlendirme. Evet arkadaşlar, nasılsınız?
Nasıl başkanım?
Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum. Siz de iyisiniz. Değerli abim saygılar sunuyorum. İyi misiniz? Nereye gidiyorsunuz? Buradasınız.
İyisiniz.
Ee, efendim?
Bir şey sormak istiyorum.
Tabii.
Mesela siz başa gelirseniz, Cumhurbaşkanı veya başbakanlık yoktur da Cumhurbaşkanı olursanız kadınların kadınlarımıza nasıl bir halk vermek istiyorsunuz?
Evet. Evet. Evet.
Mesela fazla konuşmak istemiyorum.
Bizler alacağız dedi.
Şu an Türkiye'de bazı sorguluyorum kendi kendime. Siyasi olarak demiyorum.
Evet.
Vatandaş olarak bunu konuşuyorum.
Teşekkür ederiz.
Diyelim dört tane valimiz vardı. Siz eğer Cumhurbaşkanı olursanız kaç tane kadın vali yapmak istersiniz?
Evet.
Sadece aklıma şu an bu geliyor.
Çok güzel, güzel bir soru.
Ne güzelsin.
Evet, şu an aklıma bu geliyor.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Pozitif, pozitif.
Kaç tane kadınlarımız vali, binlerce kadınlarımız vali, kaymakam, üst kademe olmak istiyorlarsa, ama şu an benim tahminime göre bazen sorguluyorum internet üzeri.
Ha.
İnan ki iki tane kadınımız, e, yok yok, Türkiye
İnanın dünyanın sıkıntısı bu da.
Şimdi
olarak konuşuyorum.
İnşallah.
de değerli abim, bizim partide kadın erkek mutlak eşitliğini tüzüğüne koyan ve daha fazlasını uygulayan Türkiye'deki tek partiyiz. Mesela başka partiler yüzde yirmi otuz diyor ya kontenjan. Biz kontenjanı kaldırdık, eşitlik dedik. Yüzde elli kadın, yüzde elli erkek dedik. Bütün kademelerde.
Ben bir vatandaş olarak soruyorum.
Sonra sonra şey oldu.
Teşekkür ederiz.
Siyasi parti değilim.
Hayır.
Ama işte şöyle, şimdi partimiz böyle ya, mecburen biz mesela valilerin de eşit olmasını istiyoruz. Kaymakamların da kadın erkek eşit olmasını istiyoruz.
Hak eder. Uzman.
Ve mutlaka toplumun yüzde ellisi kadın, yüzde ellisi erkek ve bu eşitliği gözetmek istiyoruz. Yani kadına yer vermeyenler Taliban kafalı adamlardır. IŞİD kafalı, Nusra kafalı, radikal e, radikal terör örgütleridir. Bakın biz onların tuzağına düşmeyeceğiz. İşte Afganistan'da olanları görüyorsunuz. Afganistan'da din, Allah, iman, kitap diye geliyor, Kur'an diye geliyor, kadına zulmedip bitiriyor.
Bir vatandaş olarak sizleri tebrik ediyorum.
Kendine de işler yapar.
Harbi insansınız.
Allah sağ ol.
Buranın bir çocuğu olarak sizi tebrik ediyorum.
Allah razı olsun.
Keşke sizin gibi insanlar daima gelsin bu ülkenin başına. Neden?
İnşallah.
Siz harbisiniz hemşerim.
Sağ olun.
Ben daima sizi izliyorum.
Allah razı olsun.
Gerçekten bak. Buranın bir çocuğu olarak helal olsun.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Çünkü o baştakiler, orayı yönetenler var
Çok teşekkür ederiz.
Oldu konu.
ya.
Evet, <laughs> bir
Güzel bir
C H P'li
arkadaş.
bize de katkı oldu.
zihniyetleri sana kurban olsun.
Teşekkür ediyoruz. Herkese.
Helal olsun sana.
Sağ ol, var ol.
Seni
Sağ ol.
Ben
tebrik ediyorum.
Teşekkür.
sadece kadınlardan yana, kadınların haklarından yanayım.
Ha. Çok teşekkür ederim. İnan.
Samimiyetimle söylüyorum.
Evet, çünkü yani gerçekten Taliban kafalı insanlar.
Hepimiz öyle kurtulacağız. Toplum sorunu.
Merhaba canım. İyi yolculuklar diliyorum.
Başkanım merhaba başkanım.
Merhabalar, nasılsınız değerli abim, iyi misiniz?
Sağ olasın.
Nereye gidiyorsunuz?
Irak'a gidiyorum.
Irak'a gidiyorsunuz. Hangi kentine?
Erbil'e.
Erbil'e. O çalışacak mısın orada?
Ay canım benim, kurban olayım. Dikkat et bak kendine. Dikkat et.
Teşekkür ederim.
Erbil'de dikkat et. Şimdi şöyle şöyle düşünüyorlar.
Söylemen yeter, sağ olasın.
Nasıl olsa onlar da Kürt, biz de Kürdüz, güvenebiliriz. Sen gene hiç kimseye güvenme. Tamam, parana puluna dikkat et.
Doğrudur. Başkanım vallahi doğru söylüyorsun.
<laughs> Parana puluna dikkat et.
Başkan, başkanım vallahi doğru söylüyor.
<laughs> Ben <laughs> biliyorum çünkü.
Teşekkür ederim. <laughs> Aynen doğrudur.
Biz biz gideriz falandır, işte Türkmendir, yok bizdendir, Arap'tır, bakarız gitmiş.
Doğrudur başkanım. <laughs> Vallahi doğru söylüyorsun başkanım. Gerçekten.
Dikkat et.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Başkanım iyi çalışmalar.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyoruz.
İyi çalışmalar başkanım.
Evet. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür.
Kendinize iyi bakın.
İyi yollar diliyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olasın. Evet arkadaşlar. İyi yollar diliyorum. Nasılsınız?
Zahir Bey'in akrabasıyım ha.
Ha.
Zahir Bey'in akrabasıyım ha.
Ha, çok iyi.
Zersoğan'da. Bizim Zersoğan'da var.
Evet, evet. Çok memnun oldum değerli abi.
Kendinize iyi bakın.
Sağ ol. Allah razı olsun. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
İyi yollar diliyorum. Kalıyor musunuz, gidiyor musunuz?
Yok, biz burada çalışırız.
Buradasınız.
Burada çalışırız.
Evet. Evet. Sağ ol canım. Çok teşekkür ediyorum. Kongremiz var. Saat ikide. Onu yapıp İstanbul'a döneceğim.
İnşallah siz de diğer arkadaş gibi de sırtını bize çevirmez. Senden ondan sonra bizi İnşallah.
Yok. Bak ben hep yanınızdayım. Her zaman yanınızdayım. Her zaman yanınızdayım. Her zaman da öyle olacağım.
Herkese yardımcı olsan başım üstüne.
Akşam akşam e, saat dokuzda da yayına katılacağım. Zamanınız olursa izlerseniz memnun olurum. E, C N N'de, C N N Türk'te dokuzda bu bütün Taliban, Afgan, Mafgan onları konuşacağız. Göçü göçü. Tamam.
Başkanım hoş geldin.
Merhabalar. İyi yollar diliyoruz. Nasılsın kardeşim, iyi misin? Sağ ol, var ol. Merhaba canım, iyi misin? Okuyor musun sen? Nereye gidiyorsun? İstanbul'a. Hangi üniversiteye gidiyorsun?
Tercih verdim.
He?
Tercih verdim.
Ha, tercih verdin. Ay canım benim. İnşallah Yüce Rabbim sana yardımcı olsun. He?
Türkiye'de pek mümkün olmasa gerek ama.
He?
Dedim Türkiye'de pek mümkün olmasa gerek, okuyup da ne edin?
Ya ama işte canım okumadan da olmuyor.
Boşta kalıyor millet. Maalesef ama okuyup da boşta kalmak çok ayıp
Bak görüyorsun Afganistan'da Taliban kız çocukların için.
Ama hep kötü örnek vermeyelim. Mesela bir Amerika'ya verelim, bir güzel örnekleri de verelim.
Orada oku, okuyanlar her zaman iyidir bak. Şöyle düşün, okumak mı okumamak mı?
Valla ben ikisini artık daha farklı şey demedim. Okumayan arkadaşlarımla şu an aynı seviyedeyim. Hatta daha da bir aşağılardayım diyebilirim yani.
Canım yine de okumak lazım. Tamam mı?
Sayın Başkanım, bir sorun sorayım, millet duymasın.
Heh. Tabii ki.
Geçen sene iki tane ben şoförüm. İki tane mülteci bileti götürmüşüm. Bana üç yıl dokuz ay hapis, yirmi beş milyar ceza gelmiş.
E hükümet kamyonla getiriyor, onlara hiç ceza olmuyor mu?
Buna göre görüyorsun. Yani. Ama bak bileti yolcu götürmüşüm, bana bu kadar şey vermiş. Yani bu böyle adalet olur mu?
Yazıklar olsun.
Bak ben sadece direksiyona binerim giderim.
Yani biletli yolcu.
Millet, millet kam, devlet, kamyonlarla geliyor mülteci, o İçişleri Bakanı'na bir şey olmuyor.
Bunu ne yapalım abi? Evet.
Dışişleri Bakanı'na bir şey olmuyor.
Cumhurbaşkanı bırakmıyor.
Sınırları bekleyen Savunma Bakanı'na bir şey olmuyor.
Evet.
Onları kontrol eden Erdoğan'a hiçbir şey olmuyor.
Olmuyor.
Bunlar istifa etmiyor. Vatandaşı gelince boğazını sıkılıyor.
Biletli yolcu ya. İki tane bir bayan bir şey.
Başkanım öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk değerli abim. Nasılsınız?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Amcacığım merhabalar. Nasılsın? İyi misin? Selamun aleyküm. Değerli abim.
Allah rızası için elə bu göçmeni bir önünü kesmeyelim. Yani bizde iş de bırakmadılar.
Değerli abim. Göçmen şöyle bir şey yok. Bakın.
Kesiliyor, kesiliyor.
Şöyle bir şey yok. Yani sanki göçmen kaçak geliyormuş, saklanarak geliyormuş olayı yok. Resmen gözlerini yumuyorlar.
Evet, öyle bölük bölük geliyor.
Yoksa böyle mümkün değil. Bir H E S kodu olmadan şuraya giremiyorsunuz. Bir sınırdan nasıl gireceksiniz kamyonlarla?
Evet, doğru. Yani acaba ben diyorum ki sınırlarımız başıboş mudur?
O üç yüz elli bin kişi girmiş. E başıboş tabii canım.
Yani bu sınırda hiç kimse mi yok?
Yani bunları eleştirmemizi istemiyorlar.
Yani yani Allah rızası için ben diyorum ki ben bir vatandaş olarak ben diyorum ki Allah rızası için bu göçmene bir önem verin.
E, eleştiriden korkan siyaset yapmasın ya o zaman. Eleştiriden korkan siyaset yapmasın.
Yani yeter dur diyelim yani.
Ben bu akşam beni izle bak. İzle bak.
Teşekkür ederim başkanım.
Evet. <laughs> Selamünaleyküm amcacığım, nasılsınız? Nereye gidiyorsunuz? Bitlis'e gidiyorsunuz. Yolun açık olsun, uğurlar olsun. Kazancın bol olsun inşallah. İşin gücün rast gitsin. Merhaba canım.
Genel Başkanım,
Merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar.
Genel Başkanım beyefendi bir maruzatı var mı
Başkanım hayırlı uğurlar olsun.
Evet.
size?
Mağdur, bizim işten bir iki yıldır bizi mağdur ettiler. İşten çıkarttılar bize belediyeden, e, kayyum attıktan sonra.
Burada kayyum belediyesinden mi?
Evet, bizi işten çıkarttılar. Mağdur ettiler. Biz bir aile geçindiriyoruz. Şu anda mağduruz. Yani hiçbir sıkıntımız da yok.
Peki kayyum da seni çıkarırken seni şu gerekçeyle çıkardım diye bir şey yazdı mı?
Ya hiçbir şey yazmadı.
E böyle de hukuk olur mu ya?
Kesinlikle biz kazandığımız sürede gene bizi almadılar işe. Dedi biz mahkeme kararları bile tanımıyoruz.
E mahkeme kararı o zaman neyi tanıyor?
Yani bilmiyorum işte artık. Yani siz,
Canım bak bir şey söyleyeyim mi? Bu düzenin A'dan Z'si hepsi yanlıştır. Bu düzene biat edenler bu düzenin kuklalarıdır.
evet.
Yarın bunların yüzüne insanlar tükürecek, tükürecek. Sen bu düzenin yanlış olduğunu bile bile, bu düzenin yanlış olduğunu bile bile buna biat eden insanların yüzüne an gelecek, hepimiz tüküreceğiz.
Yani yani biz de bilmiyoruz.
Mahkeme o zaman neye mahkeme var senin?
Hani böyle bir mağduriyetimiz var yani bize,
Kudretten mi bir bilgi geliyor o zaman? Nereden geliyor bunlara bilgi?
yani artık kendileri şey yapar.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet. Sağ olun, teşekkürler. Selamun aleyküm. İyi yollar diliyoruz arkadaşlar. Nereye gidiyorsunuz? Hangi?
İstanbul'a gidiyoruz.
He?
İstanbul'a.
Kaç saat sürüyor buradan?
yirmi dört yirmi beş saat.
Vay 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 vay.
Zaten yolumuz kısaydı, biraz daha uzattılar.
<laughs> iki, iki şoför mü gidiyorsun?
Üç şoför gidiyoruz.
Üç şoför.
Evet.
Allah kolaylık versin. Ne kazanacaksınız ki? Üç şoför zaten onu yemesi.
Kazanmıyoruz zaten. Zaten kazanmıyoruz. Kazansan zaten
Keşke şubede kalsa ceza. Bir biletsiz yolcu bir, bir buçuk, iki milyar ceza.
bir çift lastik olmuş altı bin lira. Bir teneke olmuş bin lira. İki teneke alıyor iki bin lira.
Yani kazanmak mümkün değil.
Sıfır. Ya üç tane şoför.
O şoförü alıyor beş yüz liradan bir buçuk lira.
Bir üç şoför. Kaç tane yolcu var ki? kırk tane falan var mı? kırk kırk beş.
Şu an kırk bir alıyoruz.
kırk bir oluyorsunuz.
Evet, iki artı bir olduğu için hep bize kısıyor. Ali Bey nasıl?
Allah kolaylık versin. Ben evet. Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız?
Ardahanlı hemşerim Yılmaz, seni seviyorum abi, memleketimde.
Allah razı olsun.
Sen bir tanesin.
Sağ ol.
Harbi adamsın. Gerçekten.
Allah razı olsun.
Buranın bir çocuğu olarak, o da benim amcam, banyonun sahibi.
Ya canımsın.
Siz mükemmel, mütevazi, karakter, baba adamsınız. Her zaman siyaset yönünde ben sizi takdirle karşılıyorum.
Allah razı olsun.
Buranın bir çocuğu olarak izliyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Sosyal medyada da izliyorum. Siz harbisiniz. Bize sizin gibi Muhsin Yazıcıoğlu gibi böyle harbi insanlar lazım.
Allah razı olsun. Allah razı
Buranın bir çocuğu olarak. Bugün Selahattin Demirtaş'ın günahı nedir kardeşim? Hiç yoktan adamı içeri tıkıyorsun. Böyle bir şey var mı?
Evet.
Mazot olmuş sekiz milyon. Vatandaş geçinemiyor.
Doğru.
Burada size bir ricam, size sesleniyorum. Meclistekiler de duysun. Burada mültecileri getiren kim? Ülkemiz değil mi? Cumhurbaşkanımız o bu. Adam içeri geliyor, bilet alıyor, otobüse biniyor, gidiyor. Yarı yolda şoförümle, personelime ceza yazdırılıyor. Cezaevine giriyor. Yaya gidiyor. Peki bu sınırda senin devlet memurların, vatandaşların koruyan yok mu? Getirme, başımıza bela mı edeceksin kardeş? İstemiyoruz bunları. Çok Türk'ü Kürt'ü anlaştı ki kaldı sıra Afganlı da Suriyeli de.
Zaten Türk Kürt Türk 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 Kürt bak.
Biz bunlara karşıyız arkadaşlar. Yarın öbür gün memleketimiz biz elden gideceğiz. Bunlara önlem alalım yani.
Evet.
Hayır, şöyle bir şey var. Yere gidiyor.
Şöyle bir şey olacak. Türk Kürt kavgası ne zaman bitecek biliyor musun?
Bir şey demiyor. Ama araba bilet alıyor burada.
Zaten yok da.
Biz bilmiyor, belgesi var elinde, bilmiyoruz.
Yarın diyecekler ki o yirmi milyon Suriyeli olunca doğum oranları var ya, biz birbirimize diyeceğiz ya biz birbirimize yanlış yapmışız kardeşim, Suriyeliler mahvetti bizi.
Yani
<laughs>
biz kardeşlik istiyoruz. Biz aynı bayrak çatı altında beraber olalım, can olalım, kardeş olalım. Kavga ne ya?
Canım ben mültecilere karşıyım. Mültecilerin tamamen gönderilmesini istiyorum.
Yani
Ve kendi parti programıma da bunların bana yetki verin, ben bunları üç ay içerisinde tamamını göndermek istiyorum. Ben inanmıyorum. Araplar gitsin, Araplarına sahip olsun. Orta Asya'dakiler de gitsin, onlara sahip olsun. Yani bizim ülkemiz yol geçen hanı değil ya. Biz zaten zaten perişan durumdayız yani. Ekonomimiz batık.
şu an belli, ortada belli.
Bir de ekonomi iyi olsa da niye?
Geçimimizi doğru dürüst yapamıyoruz bak.
Arkadaşlar Estonya'yı biliyor musunuz? Estonya. Estonya Başbakanı açıklama yaptı. Diyor ki Afganistan'daki duruma yardımcı olmak için on tane mülteci alacağız dedi. on tane. on tane. Ve bu iyilik yapmış oluyor. Bizim memlekete üç yüz elli bin Afgan gelmiş. Onların aileleri gelecek yarın, çocukları gelecek, kaçak yolla gelecekler. Yani burada bir patlama olacak bak. Bunu bunu Erdoğan anlamıyor. Ee, egosuna teslim olmuş durumda. Halktan kopmuş, kimseyi dinlemiyor. Halk umrunda değil. Burada Afgan'la T C vatandaşı aynı seviyeye gelmiş. Suriyeli T C vatandaşı aynı seviyeye gelmiş. Ve Türkiye'ye büyük bir enkaz bırakıp gidecek Erdoğan. Ben bunu hep söylüyorum, söyleyeceğim. Çünkü doğru olan budur. Yani Erdoğan Türkiye'yi düşünmüyor artık. Düşünse bu kadar açmaz sınırları.
Sayın Bakanım, müsaadenizle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Başkanım hayırlı olsun.
Canım nasılsın?
Allah muvaffak etsin inşallah.
Sağ ol, var ol, teşekkür ediyorum. Nereye gidiyorsun?
Başkanım ben buralıyım, Antalya'da yaşıyorum.
Ha.
Misafirliğe geldim.
Hoş geldin.
Tekrar gidiyorum. Çok teşekkür ederim başkanım. Başkanım AK Parti'nin başardığı hizmet hizmet yapıyor. Hizmetlerle insanların gönlünü kazanıyor. İnşallah sizin de yolunuz olur başkanım.
Canım ben hizmet, yapılan her hizmete teşekkür ederim.
Sizden genç olduğunuz için sizden onu bekliyoruz gerçekten.
Evet. Ben yapılan her hizmeti takdir ederim.
Evet.
Ama şu var, Türkiye'nin şu anda bulunduğu durum iyi bir durum değil.
Evet, iyi bir durum.
Biz şimdi bu durumdan Türkiye'yi alıp daha iyi bir hizmetle, daha iyi bir ufukla, daha iyi bir vizyonla başka bir noktaya taşımak zorundayız.
İnşallah ayrıldığınız için çok mutluyuz. Yani partiden ayrıldığınız için mutluyuz. İnşallah iyi bir yoldasınız.
Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ee, teşekkür ediyorum. Bizim amacımız e, insanları bir ortak bir gelecek konusunda birleştirmek. Ortak bir gelecek konusunda. Yani insanları ortak bir üretim, e, iyi bir vizyon, iyi bir eğitim, toplumu ileriye götürecek fikirler konusunda birleştirmek. Benim programıma da bir bakarsanız parti programıma çok memnun olurum.
Evet başkanım. Çok iyi başkanım. Gerçekten insanlar siyasetten çok biraz daha çok hizmet anlayışı çok istiyorlar.
Evet. Kesinlikle.
İnşallah yolunuz odur başkanım.
Sağ ol canım benim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Seni seviyoruz.
Çok gençsiniz inşallah.
Memleketine hoş geldin.
İnşallah Allah yolunuzu açık etsin.
Bak görüyor musun? Tığ gibi delikanlı, tığ gibi maşallah. Vanlar böyle canımsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Yolun açık olsun. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? Nereye gidiyorsunuz?
Midyat'a gidiyoruz.
He?
Midyat'a gidiyoruz Sayın Başkanım.
Midyat'a.
Midyat'a.
Midyat'a. Yolun açık olsun.
Sayın Başkanım bir şey daha söylemek istiyorum sizi.
Tabii.
Ee, bu sistem şu an öyle olmuş ki kimse kimse selam bile veremiyor. İnsanları hemen cezaevlerine atıyorlar kanunsuz. Ee, benim kardeşim bir yirmi günde cezaevinde kanunsuz atılmışlar cezaevinde. Biz kendi hakkımızı savunamıyoruz. Avukat bile tutuyoruz, kendi hakkımızı savunamıyoruz.
Evet.
Ona da ilgili bir çalışmanız olması gerekiyor mecliste Sayın Başkanım.
Evet.
Yani millet çok mağdur. Yani böyle olmuş yani.
İşte bakın arkadaşlar, dünyada en önemli şey korkuyu yok etmektir. Bak, korkuya teslim olanlar hiçbir şey başaramaz. Önce bir korkuyu yok etmemiz lazım. Korku olduğu sürece biz bir şey başaramayız. Bak bu sistemi bu sistemi oturtanlar da milletin korktuğunu bilerek bu sistemi devam ettiriyorlar. Diklendiğin zaman, ayağa kalkıldığın, hayır kabul etmiyorum dediğin anda o zaten o, o çökecek yere. Çünkü biz hep böyle çocuğumuz işten olur, ailemiz işten olur, bizim işimiz gücümüz şey gitmez, ceza gelir, yok bilmem şeydi. Hep böyle susturulduk, baskı altına alındık.
Genel olarak
Biz artık bu korkuya teslim olmayacağımızı deklare etmemiz lazım. Yoksa korkuyla yaşanmaz. Yani Allah'ın verdiği ömür korkuyla gitmez. Nefret ediyorum yani. Basit bir şey bile adam korkuyor ya. Her şeyden korkuyor. Aleykümselam. Nasıl değerli abim?
Teşekkür ederim. Ben devamlı şeyde açık oturumuzu takip ediyorum.
Allah razı olsun.
Başarılarınızı dilerim.
Sağ olun değerli abim. Bu akşam da var. Bak bu akşam da gideceğim.
Ben zaten takip ediyorum. Senin söylemene gerek yok. Ben açık oturumları izlerim yani.
<laughs>
Herkesin de e, görüşüne saygı duyarım. Tabii ben e, eski bir solcu olarak şimdi AK Partiliyim. Onu da açık ve net söyleyeyim.
Beni beğeniyor musun?
Bazı, bazen beğeniyorum, bazen beğenmiyorum.
<laughs> Bazen beğeniyorum, bazen İnşallah.
Tabii bazen, bazen vuruyorsun, bazen geri çekiyorsun.
Ha, İnşallah bak şimdi abi.
Keşke hep vursan.
İnşallah yüzde elli beğeniyorsan yüzde elli beş yapabilirsem ne güzel.
Bak şeyi mesela araştırmacı sizden daha iyi C H P'li.
Ha, ben C H P'li değilim ama.
Metin Metiner'in cevabını veren başkan budur ha.
Olsun, geçmişin öyle.
Ha, ha?
Metiner'in cevabını veren bir insan sensin.
Geçmişin öyle.
Evet bak gördün.
Diğerleri hiç
Geçmiş, geçmişin öyle.
<laughs> Bak ne diyor.
Sen Metin Metiner'le başkanın tartışmasını seyrediyorsun.
Ya
<laughs>
ben zaten ondan bahsediyorum, öbür taraftan bahsediyorum.
Bir cevabını veren bu adamdır.
Değerli abim saygılar sunuyorum. Kendine iyi bak.
Biz de saygılar sunuyoruz.
Ee, vallahi sağ ol can abim.
Ben, ben eski bir devrimciyim.
Teşekkür ederim.
Yani burada yaşayan bir insanım. Doğma büyüme buralıyım. altmış sekiz kuşağıyım. Onu da sana söyleyeyim.
Baş tacısın.
Başınız var olsun.
Baş tacısın değerli abim.
Başarılar dilerim.
Ankara'ya yolun düşerse sen de gel. Ben de seni...
Var Ankara'da benim amcam çocukları falan var.
He. İyi beklerim. Beklerim değerli abim.
Soylu bir aile çocuğuyum, leklerdenim ben.
Sağ olun. Ha, ne... Memnun oldum. Çok teşekkür ediyorum. Evet devam edelim. Bitirelim. Selam aleyküm. Canım nereye gidiyorsunuz?
Van Gölü turizm.
Van Gölü. Van Gölü arkadaşlar bak. E, Van e, Van yolu muydu sizinki?
Benki Van Gölü, bu Van Gölü.
Van yolu Van yolu e, Van yolu var.
Kardeş firmadır.
Van Gölü şirketlerimiz var. Yolda görüyorsunuzdur. Arkadaşlar bak buradan yirmi dört saat gidiyorlar. üç tane şoför alıyorlar. Bazen ceza yiyorlar. Zaten ne kazanıyor ki bunlara?
Cezanın aşırısı.
Evet ne ne kazanıyor? Yani kırk bir tane de maksimum yolcu alıyorlarmış. E kırk bir yolcuyu hesaplayın. üç tane şoförün iaşesini, ibadesini, maaşını çıkın ve e, burada ikramını, şeyini çıkın. Emin olun ellerine bir şey geçmiyor ve bedavaya şey taşıyorlar. Bak haberiniz olsun.
Aynen öyle.
Bu şoförlerimiz, evet, e, bütün bu e, insanlarımız gerçekten mağdur.
Sana akşam bir ona konuşmaya getir başkanım.
Bir de yolda ceza yiyorlar. O cezaların bir kere affedilmesi lazım. Yani yirmi dört saat yol gidiyor bu insanlar. yirmi dört saat yol. Bu firmalar yani sonuçta bunlar su tüketmiyor. Petrolün fiyatı da belli. İnşallah e, otobüs şirketlerimize biraz sahip çıkarız. Bunlar bizim ta eskiden beri önemli değerlerimiz.
Aynen öyle.
Bu iş böyle sadece kar amaçla yapılmıyor. Emin olun sadece kar amaçla yapılmıyor. Bu bir gönül işi. Yani vazgeçemiyor insanlar.
Akşam içeride
Eskiden beri bu işleri yapıyorlar.
İnşallah akşam gel getirirse onu ben içeride sana detaylı hazırlarım.
Evet, tamam.
Aa, o hiç, o belediyenin işi.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Canım görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Yok burada geçelim.
Ha, buradan geçelim.
Oturalım burada oturalım.
Ha, bir çay içelim.
Tekrar çıkacağız.
Evet. Arkadaşlar merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhabalar. Merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? Sağ olun, var olun. Teşekkürler. Sizi seviyoruz. Sağ ol canım benim. Teşekkür ediyorum. Evet.
Selamun aleyküm. Dur bir merhaba diyelim. Arkadaşlar lütfen rahatsız olmayın. Bir selam vereyim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Bizim Metro Genel Müdürü Sayın Nazım Bey.
Sağ ol. Metro gelin. Çok memnun oldum.
Kolonya alayım abi.
Çok memnun oldum. Çok sağ olun.
Allah razı olsun. İyisiniz efendim.
Çok teşekkür ee, Hacı Bey'e gidiyorum.
Buyurun çayımızı için. Allah yardımcınız olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Abi sahip çıkın bu insanlara. İnan mağdur, mağduriyetimiz son safha.
Bak işte bu gündem yaptım. Yani bu otobüs şirketlerinin kar etmediğini, e, uzun yolda özellikle üç dört tane şoför, bunların iaşesi, ibadesi, benzini, yakıtı, giderleri derken kar edilmediğini, bir de bu cezalar geldiğini e, ve hükümetin de bu cezalar konusunda e, çok katı davrandığını, bunlardan vazgeçmesi gerektiğini, aksi takdirde batacağını söyledim ben. Yani ben size sahip çıkmaya çalışıyorum.
Allah kolaylık. İnan bu anda otobüs sektörü Türkiye'nin tüm ağırlığı otobüs sektörü ise ama maalesef sahibimiz yok.
Sağ ol. Evet.
Mağduriyetimiz son safha.
Evet. Kesin.
Üç şoför zavallı akşama kadar servis gidip geliyor. Bir şoför aldığı para üç yüz elli dört yüz lira. Bu dört yüz lira bir yolcu dışarıdan geliyor. Devletin her tarafta termal kameraları var. Van'a kadar geliyor. Diyarbakır'a gidiyor. Bilmiyorum Türkiye'nin her tarafı. Ona bir şey yok. Yürüyerek de geçiyor, bir şey yok. Al otobüse binme gel buraya hadi taksini kes işini. Bu adam ne yiyecek?
Değerli abim, ben bunları dile getiriyorum. Size e, her zaman desteğim sonsuz.
Allah razı olsun.
E, saygılar
Allah yardım.
Akşam dile getirecek başkan.
sunuyorum. Evet, akşam da dile getiririm. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi yolculuklar.
Var yerde sizi getirdik, kusura bakmayın.
Evet. Başkanım çok merhabalar, merhabalar. Arkadaşlar kolay gelsin. Kolay gelsin. Burası da bagaj teslim değil mi? Vallahi şey, aman. Aman aman aman. Van yoluna geldik. Van yolunun sahibi değerli abimiz. Selam. Oh.
Başkan siz böyle geçin.
Heh? Yo, ben öyle koltuk sevmem. Yo, koltuk sevmem ben. <laughs> Yo, koltuk sevmem.
Sen geç oraya.
Allah korusun.
Konuşacağız başkan, sen geç.
Sen geç oraya patron.
Sen geç oraya.
Ali Başkanım sen de gel. Sen de <laughs> gel yanıma.
Başkanım hoş
Sen dolayısıyla yerine oturacaksın.
Başkanım şerefiniz. Başkanım hoş geldin.
Canım nasılsın?
Teşekkür ederim.
Sağ ol. Siz oraya oturuyorsunuz patron.
Canım abi.
İyi misin?
Sağ olasın.
Başkanım biliyorsunuz bu otogarın çoğu benim akrabam yani.
Evet, sizin.